Well, good morning from Australia. I'm very pleased to join.
AUKUS, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin Avustralya ile Hint-Pasifik bölgesinin güvenliği kapsamında vardığı yeni güvenlik işbirliği anlaşması. Anlaşma kapsamında ABD ve İngiltere, Avustralya ile nükleer enerjili denizaltı teknolojisini paylaşacak. 8 nükleer denizaltının inşasına yardım edecek. Anlaşmayı video konferansla duyuran Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Hint-Pasifik bölgesindeki mevcut durumun 3 ülkenin işbirliği yapmasını gerektirdiğini vurguladı.
And amplifying our ability to collaborate.
Avustralya Başbakanı Scott Morrison da nükleer silah veya sivil nükleer kapasite oluşturma peşinde olmadıklarını söyledi.
Will impact all our futures. To meet these challenges,
Bölgenin güvenliği için anlaşmanın büyük önem taşıdığını açıklayan Japonya haricinde bölge ülkeleri bu işbirliğine tepkili. Çin anlaşmayı soğuk savaş zihniyeti olarak nitelendirdi. Bölgede üçüncü bir tarafın hedef alınmaması gerektiğini açıkladı. Avustralya'nın ABD'den nükleer denizaltı teknolojisi almasının uluslararası silahsızlanma çabalarını da sekteye uğratacağını vurguladı. Yeni Zelanda Başbakanı Jacinda Ardern de karasularımızda nükleer denizaltılara müsaade etmeyeceğiz dedi. Anlaşma, Avustralya ile Fransa arasında 2016 yılında varılan yaklaşık 31 milyar dolarlık denizaltı anlaşmasının iptali anlamına geliyor. Fransız Dışişleri Bakanı Jean-Yves Le Drian, Avustralya'dan konuya ilişkin açıklama beklediklerini, Canberra ile bir güven ilişkisi kurulduğunu ancak sırtlarından vurulduklarını söyledi.
Pour nous aussi, c'est une immense fierté.
Unfortunately, an administrative error. The Federal Register.
ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Türkiye ve Katar'ın Kabil Havalimanı'nın normale dönüşü konusunda gösterdiği çabaya değindi. Uçuşların başlaması için Türkiye ve Katar yoğun çaba sarf ediyor dedi. Uluslararası Havalimanı'ndan tarifesiz uçuşların yavaş yavaş yapılmaya başlandığını kaydeden Price, Mezar-ı Şerif'ten yapılması beklenen uçuşların bir türlü başlamaması konusunda yakından takip ettiklerini söyledi. Afganistan'dan tahliye edileceklerin kızamık salgını nedeniyle askıya alınan uçuşlarının bir kez daha yapılamayacağı açıklandı. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, uçuşların 7 gün daha ertelendiğini duyurdu. Psaki, Biden yönetiminin Afganistan'dan çıkmadan önce Kabil Havalimanı yakınlarındaki insansız hava aracı saldırısına ilişkin soruyu da yanıtladı. Her saldırıda sivil kayıp riski olduğunu ancak bunu en aza indirgemeye çalıştıklarını söyledi.
To extend the pause on student loan payments and interest.
BM Genel Sekreteri Antonio Guterres, Afganistan konusunda BM'den beklentiler olduğunu belirtti. Yıllardır çözülemeyen sorunları BM'nin çözebileceğine inanmak hayal ürünü dedi.
Nature is angry.
Taliban'ın geçici başbakan yardımcısı olarak atadığı Abdülgani Baradar ise çatışmada yaralandığı yönündeki iddiaları yalanladı. Taliban içindeki rakip gruplar arasında kavga olmadığını, kendisinin de yaralanmadığını belirtti.
د افغانستان اشغال پای ته ورسیږي.
And then the center again will become very busy because of
ABD Afganistan'dan çekildi ancak şimdi cevabı beklenen soruların başında ülkeye gelen Afganların hangi bölgelere yerleşeceği geliyor. Afganistanlı 37 bin mültecinin hangi eyaletlere ne şekilde dağıtılacağıyla ilgili belge Amerikan basını tarafından paylaşıldı. Belgeye göre Kaliforniya yaklaşık 5200 Afgan mülteciyle listenin başını çekiyor. Peşinden 4481 mülteciyle Teksas geliyor. Virginia 1166, Maryland ise 1348 Afgan'ı barındıracak.
impossible to live under the Taliban regime where you
Bazı eyaletlerde sayının yüksek olmasının sebebinin Afganların bu bölgelerdeki akraba ya da tanıdıklarının yanına gitmek istemesi olarak gösterildi. Alabama ve Mississippi eyaletleri 10 kişiyle en az mülteci alacak iki eyalet. Hawaii, Güney Dakota, Batı Virginia, Wyoming eyaletleriyle başkent Washington'a ise mülteci yerleştirilmesi planlanmıyor. Biden yönetimi bu ayın sonuna kadar 65 bin, Eylül 2022'nin sonuna kadarsa 95 bin Afgan mültecinin ABD'de yerleştirilmesi için Kongreden fon talep etmişti.
Since the mission began over.
ABD'deki önemli gündem maddelerinden biri 3 eski ajanın casuslukla suçlanması. Ajanlar Birleşik Arap Emirlikleri adına bilgisayar korsanlığı yapmaktan yargılanacak. ABD Adalet Bakanlığı ajanların suçlamaları kabul ettiğini duyurdu. Açıklamada 3 eski ajanın mobil cihazlara da erişebilen casus yazılım geliştirmekle ilgili operasyonlarda para karşılığı çalıştıklarını kabul ettikleri belirtildi. Mahkeme belgelerinde sanıkların Birleşik Arap Emirlikleri merkezli bir şirkette üst düzey yönetici olduklarına değinildi. Belgelerde 3 eski ajanın Abu Dhabi yönetimi için 2016 ile 2019 yılları arasında bilgisayar ağı korsanlığına yönelik operasyonlar yürüttüklerine yer verildi. İsveç'in Göteborg kentinde bir kişi de Rusya adına casusluk yaptığı gerekçesiyle 3 yıl hapis cezasına çarptırıldı. 47 yaşındaki bir mühendisin önemli şirketlerin verilerini para karşılığı Rusya'ya sattığı belirtildi.
Thank you, Boris, and I want to thank that fellow down under.
ABD Başkanı Joe Biden, Avustralya Başbakanı Scott Morrison'ın adını unutunca ona böyle seslendi.
I'm honored today to be joined by.
Biden gaflarına bir yenisini daha ekledi. Biden, Beyaz Saray'da video konferans usulü düzenlenen toplantıda İngiltere Başbakanı Boris Johnson ve Avustralya Başbakanı Scott Morrison'la görüştü. Johnson'ın konuşmasını tamamlamasının ardından taraflara teşekkür etmek istedi. Ancak bir anda Morrison'ın adını unuttu. "Teşekkürler Boris" dedikten sonra bir süre bocalayan Biden, "Şuradaki arkadaşa da teşekkür etmek istiyorum" dedi. O anlar gündem oldu. Avustralya medyası Biden'ın gafına geniş yer verdi.
Thank you, Boris, and I want to thank that fellow down under.
Biden daha önce de Savunma Bakanı'nın adını unutmuş, yardımcısı Harris'i ABD Başkanı ilan etmiş, Putin'e de Klutin demişti.
I'm very pleased to join two great friends of freedom and of Australia.
Amerika Birleşik Devletleri'nde salgının başından bu yana her 500 kişiden biri koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Ülkede virüsün yayılmasını önlemek için iş yerlerinde aşılama ve okullarda maske zorunluluğu gibi önlemler alınıyor. Amerikan yönetimi uluslararası uçuşlar için aşı zorunluluğu konusunda gündemine aldı. Los Angeles kentinde eğlence mekanlarına girişte aşı şartı getirilmesi planlanıyor. Kanada'nın Alberta eyaletinde de aşı pasaportu uygulaması başlatıldı. Zorunlu hizmetler dışındaki yerlere girişte aşı şartı getirildi. Eyalette ayrıca evden çalışmak da zorunlu olacak. Çin'de ise çift doz koronavirüs aşısı uygulanan kişi sayısı 1 milyarı geçti. Tam aşılanma oranı nüfusun %80'ine yaklaşıyor. Slovenya'da ise halkı aşı olmaya teşvik etmek amacıyla yeni bir uygulama başlatıldı. Akaryakıt istasyonlarında artık aşı kartı, hastalığı atlattığına dair belge ya da en geç 48 saatlik negatif PCR test sonucunu göstermeyenler benzin alamayacak. Hindistan'da artan vakalar sonrası bir öğretmen sokakları sınıfa çevirdi. Batı Bengal'deki köyde her öğrenci için kara tahta ayıran öğretmen derslerini sokakta yapıyor. Bu yolla salgın nedeniyle okulu bırakmak zorunda olan öğrenciler açık havada yapılan derslere katılabiliyor.
Bugün bilim kurulu toplantımız sonrası.
Bilim Kurulu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında video konferans yöntemiyle toplandı. Toplantının ana başlıkları aşılama programındaki son durum ve okullarla birlikte artan hareketliliğin salgının seyrine etkisi oldu.
Toplantı sonrasında açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, okullarda yapılacak PCR testine açıklık getirdi. Veli onayı şart dedi.
Okullarımızda öğrencilerimize tarama amaçlı yapılacak testlerde velilerimizin izni olmadan hiçbir işlem tesis edilmeyecektir. Velilerimiz onam formunda öğrenciden test için numune alınmasına izin vermeleri halinde sadece boğazdan örnek alınarak tarama işlemi yapılacaktır.
Kurulun diğer maddesi de aşılama programıydı. Bakan Koca, vaka sayılarında ve can kayıplarında aşısızların oranına bir kez daha dikkat çekti.
Vaka ve kayıplarımız içindeki aşısız oran çok yüksektir. Bu durum aşılar olmasaydı bizi nasıl bir felaketin beklediğinin göstergesidir. Virüsün kişilere ulaşma yolları kısıtlandıkça erişebildiği kişileri enfekte etmektedir. Topluca bağışıklık kazanmadan bunun önüne geçmek maalesef mümkün değildir. Mevcut vaka ve kayıplarımız aşı olmasaydı çok daha yüksek olabilirdi. Bu durum net şekilde görülebiliyor. Salgın toplumsal bağışıklık sağlanarak son bulacaktır. Bunun için aşı olmak elzem.
Bakan Koca, günlük olarak paylaşılan Türkiye haritası üzerinde illerin birinci doz aşılanma oranlarını gösteren tablonun güncelleneceğini de söyledi. Pazartesi gününden itibaren iki doz aşılanma oranlarını gösteren haritayı paylaşacağız dedi.
Mutlaka gebelere, hamilelerin mutlaka aşı olması gerekir. Mutlaka aşı olsunlar.
Önce bu uyarıyı yaptı, ardından Ankara'daki durumu paylaştı.
2021 yılında Ankara ilinde 12 tane gebe, yani ya gebelik döneminde veya doğumdan sonraki dönemde 42 gün içerisinde COVID-19 enfeksiyonuna bağlı hayatını kaybetti maalesef. Bu gebelere baktığımızda da 5'i Ankara'da, 7'si de Ankara dışında ikamet eden, bize sevkle gelen gebelerden oluşuyor. O yüzden özellikle yani gebelerde bizim gördüğümüz kadarıyla aşı tereddütü, kararsızlığı var bir grupta. O yüzden hakikaten burada yatan, özellikle gebe olup Covid diye yatan veya gebe olup Covid'e bağlı hayatını kaybeden bu 12'sine baktığımızda hepsi aşısız grup.
Ankara İl Sağlık Müdürü Zülfikar Akelma bir uyarıyı da üniversite öğrencileri için yaptı.
Önümüzdeki günlerde gelecek gençlerimiz başlayacak. Yani tabii buradan gençlerimiz Ankara'ya gelecek olanlar için özellikle gelmeden memleketinizde lütfen aşınıza başlayın. Olmayanlar için özellikle hala aşıyı erteleyenler için. Yani şunu diyoruz, önce aşıya sonra derse, önce aşıya sonra amfiye. O yüzden önce aşıya sonra kampüse.
Son dönemde Ankara'da koronavirüste olduğu gibi grip vakalarında da artış yaşandı. Maske ve mesafe konusundaki esneklik vaka sayısında kendini hissettirdi.
Geçen yıllara göre biz mesafeyi ve maskeyi dikkat etmiyoruz. Yani yeterince etmiyoruz. Bunu biz nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz.
Ya ben çocuk hekimiyim, yani şey alanım çocuk hastalıklarının böyle sonbaharla başlayıp kışın devam eden üst solunum yolu enfeksiyonları olur. Nezle, grip diye tarif edilen enfeksiyonlar olur. Biz geçen sene endişe etmiştik. Hakikaten ne olacak, bu hastalar çok mu artacak diye. Artmadı. Geçen sene biz nezle, grip falan görmedik. Viral solunum yolu enfeksiyonlarını görmedik. Neden? Çünkü maskeler takıldı, mesafelere dikkat edildi. Yani koronavirüse karşı aldığımız önlemler diğer viral hastalıklarının da dolaşımını engelledi ve dolayısıyla böyle bir durumla ortaya çıkmadı. Ama biz bu sene bunları görüyoruz. Yani bu sene bunu görüyor olmamız şuna işaret. Demek ki yeterince biz bu konuda önlemlerde hani başarılı olamıyoruz çünkü gevşeklik gösteriyoruz. Biraz işte bu işte artık insanlarımız belki bıkmış olabilir, yılmış olabilir. Yani o yüzden ben şunu söylüyorum, yani salgın ciddi bir olay. Salgınla mücadele ciddiyet gerektirir, kararlılık gerektirir. Biz bu kararlılığı ne kadar iyi gösterirsek de o kadar da sonuçlarımız da hep beraber iyi olacak.
Has managed to achieve all of that
Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda geleneksel birliğin durumu konuşmasını yaptı. Komisyon icraatlarını ve gelecek yıl için önceliklerini anlattı.
in low-income countries.
Achievement also reflected in her outlook.
That the Commission
Komisyon Başkanı birliğin komşularıyla da ilişkileri geliştirmek istediklerini vurguladı. Bu kapsamda Türkiye ile ilişkilerimizin farklı boyutları üzerinde çalışmaya devam edeceğiz dedi.
and better. Das Vertrauen auf genau diese
Von der Leyen has pledged.
Ortak Avrupa ordusuna da değinen Leyen, Avrupa'nın askeri kapasite sorunu bulunmadığını, bu konuda siyasi irade sorunu yaşandığını vurguladı. Şimdi ihtiyacımız olan AB Savunma Birliği dedi. Komisyon Başkanı von der Leyen, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la Avrupa savunması konusunda bir zirve düzenleyeceklerini bildirdi. Afganistan'a insani yardımları 100 milyon avro artıracaklarını da duyurdu. Komisyon Başkanı birliğin önceliklerini anlatırken, komisyonun rekabetten sorumlu üyesi Margrethe Vestager'ın örgü örmesi dikkat çekti. Vestager, daha önce de resmi toplantılarda örgü örerken görüntülenmiş, konuyla ilgili soruları yanıtlarken de örgü örmek dikkatinizin dağılmasını önlüyor demişti.
Computerchip-Produktion in Europa, schnelleren Klimaschutz und mehr.
4,5 milyar avroluk 300 kadar yolsuzluk iddiası Avrupa Birliği'nin gündeminde. Lüksemburg'daki Avrupa Kamu Savcılığı Ofisi, AB genelinde yolsuzluk vakalarını soruşturmak için harekete geçti. Avrupa Birliği bütçesine yönelik suçlarla ilgili cezai soruşturmadan sorumlu savcılık 1 Haziran'da göreve başladı. Kurum yaklaşık 100 günde Avrupa Birliği ülkelerinden 1700 suç ihbarı aldı. Bu ihbarlardan 300 hakkında resmi soruşturma açıldı. Soruşturma açılan faaliyetlerin birlik bütçesine zararının yaklaşık 4,5 milyar avro olduğu belirtildi. Savcılık, harcama ve gelirlerle ilgili sahtekarlık, Avrupa Birliği bütçesinden hileyle sağlanan varlıkların aklanması gibi birlik bütçesini etkileyen yolsuzluk ve suistimalleri araştırıyor. Ulusal düzeyde soruşturma yetkisine sahip olan savcılık, yakalama kararı verebiliyor ve iddianame hazırlayabiliyor.
Hayatta kaldığım sürece özgürlüğümü arayacağım. Bu sözler İsrail'deki Gilboa hapishanesinden tünel kazarak kaçtıktan sonra yakalanan Yakup Mahmut Kadri'ye ait. Filistin Esirler Heyeti'nin avukatı Hannan El-Hatip, Kadri'yi ziyaretinden sonra açıklama yaptı. İsrail hapishanesinde battaniyeden başka bir şeyin olmadığını, mahkumların çok küçük bir yerde tutulduğunu, psikolojik işkence yapıldığını söyledi. Hücresinde yalnız kalan Kadri'nin heyetten Kur'an-ı Kerim istediği de ifade edildi. Kaçtıktan sonra yakalanan Filistinli tutuklu Zekeriya Ez-Zubeydi'nin de ağır işkenceye maruz kaldığı duyurulmuştu. Filistinli 6 tutuklu, İsrail'in kuzeyindeki yüksek güvenlikli Gilboa hapishanesinden 6 Eylül sabahı firar etmiş, 4'ü daha sonra yakalanarak mahkum edilmişti. İki Filistinli tutuklu Eyhem Fuat Kemamcı ile Munadil Yakup Nufeyat ise henüz bulunamadı. Filistin kaynaklarına göre İsrail hapishanelerinde 365'i idari tutuklu olmak üzere yaklaşık 4500 Filistinli bulunuyor. Filistinliler ise İsrail hapishanelerinde tutuklu bulunanlar için gösterilerini sürdürüyor. Çin'in Sichuan eyaleti 6 büyüklüğünde depremle sarsıldı. Yerin 10 kilometre derinliğinde meydana gelen deprem büyük paniğe sebep oldu.
A strong earthquake with a magnitude of 5.7 on the Richter
Felakette 3 kişi hayatını kaybetti. Bazıları ağır, onlarca da yaralı var.
depth of 10 kilometers, 49 kilometers from the city of Neijiang in the Sichuan province.
35 binanın yıkıldığı Luzhou kentinde en yüksek seviyede acil durum ilan edildi. Enkaz altında kalanları kurtarma çalışmaları sürüyor.
Thousands of people woke up in the middle of the night and fled their homes as a security measure.
Bölgede elektrikler de kesildi. Evlere hasar alan yaklaşık 3000 kişi geçici barınaklara yerleştiriliyor.
There is no complete data on the damage caused yet, but it is already known about multiple.
Yani. 21 gün yattım hastanede. Onun dışında fizik tedavi. En son işte tendon kısaltma olayı oldu. Şu parmağı şöyle naklettiler. Bu şekilde rahat bir şekilde hareket edebiliyorum.
Şu yerini bir bulayım da yine.
Parmakları kopan hastalarda her zaman replantasyon dediğimiz onarım yapamayabiliyoruz. Onarım yapamadığımız hastalarda hastaların el fonksiyonlarını koruyabilmesi için farklı teknikler uygulamamız gerekiyor. Biz de baş parmağı kopan hastalarda bu parmağın yerine dikilemeyen durumlarda elin yüzük parmağını kullanarak baş parmak fonksiyonunu görecek şekilde bir teknik tanımladık.
Gün aşırı pansumanlarını yaptıracağız. Tamam.
Gayet iyi fonksiyon görüyor. Hatta işine gücüne döndü. Normal işini yapıyor. Yazı yazmak dahil bütün ince becerileri yapabilecek durumda. Parmağını ayrıca da hissediyor. Mesela parmağı ayaktan nakil yaptığınız zaman o hasta en az 6 ay o parmağı hissetmez. Ayak parmağı gibi olur. Ama bunu yaptığımız zaman bu teknikte hemen ameliyat sonrası 2 saat sonra bile o parmağını kendi parmağı olarak hissediyor.
Tendonlar kemiklerle kaslar arasındadır. Oynamayı sağlar. Bak şu hareketi sağlar.
Türk mühendisleri tarafından tasarlandı. Türk işçisinin emeğiyle üretildi. Mehmetçiği güvenle taşıyacak yeni zırhlı araç Altuğ 8x8 göreve hazır. BMC tarafından geliştirilen Altuğ'dan ilk etapta 5 adet üretildi. Araçlar en zorlu saha ve yol şartlarında test edildi. Her türlü arazi ve iklim tipinde testleri başarıyla geçti. 12,7 milimetrelik silah kulesi ile zırhlı personel taşıyıcı görevi üstlenen Altuğ'a 35 milimetrelik silah kulesi de entegre edilebiliyor. Araç bu modifikasyonla muharebe amacıyla da kullanılabiliyor. Böylece konvansiyonel ve asimetrik muharebe sahasının tüm ihtiyaçlarına cevap verebiliyor. İçine 3 mürettebat ve 9 personel alabilen Altuğ 8x8, 8 ton faydalı yük de taşıyabiliyor. Mayın ve el yapımı patlayıcılara karşı üstün koruma sunuyor.
4, 3, 2.
İnsanlığın uzayla ilgili hayallerinde yeni bir aşamaya daha geçildi. İçinde astronot olmayan sadece siviller bulunan ilk araç uzaya fırlatıldı.
Thank you. Go Dragon. Go Falcon. Godspeed Inspiration 4. Copy 1 Alpha.
Amerikan roket, uydu ve uzay mekiği üreticisi SpaceX, tarihi uçuşu için aylardır hazırlık yapıyordu. Esinlenme 4 adı verilen uçuş, Florida'nın Kennedy Uzay Merkezi'nden yapılan fırlatmayla başladı. SpaceX roketindeki 4 yolcu, Uluslararası Uzay İstasyonu'nun 160 kilometre daha üzerinde 3 gün geçirecek. Bu da dünyanın yaklaşık 560 kilometre yukarısında olma anlamına geliyor.
We're into the throttle down, into the throttle bucket.
5 ay boyunca özel eğitimler alan yolcular, uzayda acil durumda tatbikatları, yerçekim ve sağlıkla ilgili farklı deneyler gerçekleştirecek. Uzay yolculuğunun masraflarını kendisi de yolculuğa katılan 38 yaşındaki iş insanı Jared Isaacman üstlendi.
You can hear the cheering inside. Okay, so This is a great sign.
Bu yolculukta 42 yaşındaki eski bir kadın savaş pilotu, uçuş için düzenlenen yarışmayı kazanan 51 yaşındaki bir jeoloji öğretmeniyle daha önce kanserle mücadele eden 29 yaşındaki bir sağlık çalışanı da yer alıyor. Uçuşu gerçekleştiren yetkilileri görevin bir gezintiden daha fazlası olduğunu söyledi.
Go Falcon. Godspeed, Inspiration 4.
Tarihi uçuşun başarılı olması uzay turizmini herkes için mümkün kılma açısından da önemli bir adım olacak. Daha önce de yüksek meblağlar ödeyen zenginler uzaya gitmişti ama o uçuşları uzay pilotları yönetmişti.
Historic mission flying the Inspiration 4 crew.
Kazı çalışmaları kapsamında bu yıl 3 farklı alanda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunlardan ilki kentin kalbi diyebileceğimiz bir noktada kutsal alanda gerçekleştirdik. Kutsal alanda yaptığımız çalışmalarda kentin Helenistik döneme uzanan tarihine ilişkin çeşitli buluntularla karşılaştık. İkinci kazı çalışma alanımız hemen kentin ana arterlerinden bir tanesi olan Sütunlu Cadde'nin altında gerçekleşti. Cadde yaklaşık 1 kilometre uzunluğunda ve bu caddenin zemininin hemen altında yaklaşık 1,70 yüksekliğinde ve 60 santim genişliğinde bir kanalizasyon sistemi tespit edildi. Bu kanalizasyon sisteminin bir kısmını 2021 yılı kazı çalışmaları kapsamında temizledik ve bir insanın rahatlıkla içine girip yürüyebileceği boyutlara sahip. Önemli bir altyapı sistemi diyebilirim. Çünkü kentin bütün atık suları bu ana kanalizasyon sistemine toplanıyor. Buradan kentin güneyindeki Buldan Çayı'na, Buldan Çayı vasıtasıyla da Büyük Menderes Nehri'ne aktarılmış antik dönemde. Tripolis'tekinin diğerlerinden farkı sağlam olarak günümüze kadar korunmuş olması. Yani evet, her antik kentte bu ana caddelerde kanalizasyon sistemi var ama sağlam olarak tespit edilen ender örneklerden bir tanesi. O yüzden önem arz ediyor tabii ki.